Merhaba arkadaşlar. Bugün ben kek yapacağım. İlk malzememiz ve sütümüz gelecek. Gördüğünüz gibi. Yani
Sonra
sütü alsam fazla. Sütü.
tamam, ben alayım sana. Şimdi şekerimizi koyalım bakalım.
Şeker, sütü.
O süt. Önce şeker koyacağız, sonra süt.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Şekerimizi gördüğünüz gibi. Çok mu ki?
Hepsini koyacağız.
Gördüğünüz gibi.
Aferin.
Sırada ne Aslı ablamız?
Sırada karıştıracağız.
Ben karıştıracağım.
Tamam ama şimdi sen onu karıştırabilecek misin?
Karıştırırım. Karıştırırım.
Buradan basacaksın.
Tamam biliyorum.
Başka şey yap.
Buradan mı?
Tamam. Korktun mu?
Ödüm patladı be.
<laughs> Ödün mü patladı? Ben sana dedim.
Tamam.
Tamam.
Sıfır.
Sütümüzü koy bakalım.
Ben koyacağım. Çok mu?
Evet, hepsini koyman gerekiyor. Aferin. Tamam.
Aslı abla elimi sıçrattın be. Heh, böyle sıçramasın da.
Sütü da koyalım.
Ben koyayım.
Tamam. Koyabilecek misin?
Evet. Hepsini mi?
Evet. Evet. Şimdi kenara al bardaklarımızı.
<laughs>
Çirkin olduk.
Silsene burnunu. Ben sileceğim. Tamam.
Şimdi
Şimdi kakao.
ne koyalım? Unumuzu koyalım.
Un ben koyayım. Hepsini mi? Kontrollü koyacağız unumuzu. Gördüğünüz gibi. Kepçemizi alalım.
Koy bakalım.
Böyle yeter.
Evet.
Artık.
Tamam.
Tamam.
Biraz daha koy.
Şöyle yeter.
Biraz koymamız lazım ki un olması gerekiyor. Çok yetersiz oldu.
Evet. Bir daha ekleyeyim mi?
İstersen böyle yapalım. Ben böyle tutayım. Değil mi? Bence iyi.
Tamam. Yani koyduk.
Unumuzu koyduk.
Şimdi karıştıralım. İyi. Tamam.
Kıvamı çok güzel.
Şimdi bunu ekelim mi?
Onu mu koyalım?
Evet.
Tamam.
Ben koyacağım.
Ne kadar koyacağız ama? Ne kadar?
Turuncu gıda bu. Baksana.
Tamam, bir koyalım böyle.
Turuncu gıda. Ben karıştırayım.
Karıştır bakalım.
Bunu da karıştırayım. Linke basın. Linke basarsanız izleyemezsiniz.
Evet.
Kıralım gıdamızı. Ben yapayım Aslı abla. Benim pastam yapıyoruz. Biraz daha gıda katalım ki tam güzel olsun kremamız.
İstersen bununla da karıştırabilirim hemen.
Yoksa gördüğünüz gibi bakın hemencecik çok rahat.
Tamam. Peki senin videonu izlesinler mi? Ne yapmaları lazım? Anlat bakalım.
Böyle yapmalarını. Böyle.
Like mı atsınlar?
Evet.
Öbür türlü yaparlarsa onu göster.
Öbür türlü yapmak isterseniz Aslı ve Aslı şeyi tıklarsanız öyle her şeyi bakabilirsiniz tariflere ya da onu yapabilirsiniz.
Evet.
<laughs>
Tadı güzel mi?
Hı. Sevdim. Ben ekeyim.
Portakal kabuklarımızı da at. At bakalım.
Hepsini mi?
Hı hı.
Tamam, dur dur dur. Tabağa düşüreceğim gibi. Dur ben karıştırayım. Aslı abla, Aslı abla. İzin verir misin?
Ama döküyorsun. Dökme.
Tamam.
<laughs> Yalasın, yalasın. Yesi.
Anne kekimi bir tatsın. Çok güzel.
Pişince tadacağız.
Ben de yaşamayacağım. Tamam.
Dur bakalım.
Hı. Ne? Sırada ne ekeceğiz?
Birazını şuna dökelim.
Hayır dur.
Kakao karıştıralım öbürüne de. İki renkli olmasın mı?
Olsun.
Bence iki renkli olsun. Ne dersin?
İyi fikir.
Tamam.
Ne güzel.
Ne?
Kanalımızın ismi Şef Aslı'da. O yüzden
Senin başka videon var mı orada?
var pizzalı.
Pizzalı mı?
Sen de vardın ya.
Aa, ben de mi vardım?
Evet, hatırlıyorum ben onu.
Evet. Affedersin, unutmuşum.
Şimdi azını su ekleyelim.
Kakaomuzu yediriyoruz.
Karıştıralım.
Dur bir dakika, ben karıştırayım. En son rötuşu sen yap, tamam mı?
Gördüğünüz gibi güzel kokuyor.
Bütün çocuklar yapabilir mi bunu?
Bayılır. Evet. Öyledir. <laughs>
Ablaları olsun, anneleri olsun yanlarında, değil mi?
Evet. Yani birileri kalmak isterseniz birlikte yapabilirsiniz bu keki. İsmi de keki Ebrar Güllü Çiçek.
Ebrar Güllü Çiçek Keki.
Ve güzel olurdu.
Evet.
Tadı. İkili yapıyoruz. Birisini küçük de koyuyoruz.
<laughs>
Birisi buna koyuyoruz.
Evet.
Gördüğünüz gibi. Şöyle gösterelim.
Evet. Sonra?
Sonra yani vanilin ekliyorum.
Ama bir şey unuttuk. Ne unuttunuz? Ve kabartma tozu.
Açar mısın benim için Aslı ablacığım?
Kabartma tozunun bir tanesini kakaoluya, diğer yarımını da nereye? Sarıya.
Sarıya. Ben ekleyeceğim. Bunu ben ekleyeyim, tamam. Evet. Çok mu ekleyeyim?
Ek hepsini.
Tamam.
Kekimizin adı neydi?
Ebrar Güllü Çiçek.
<laughs> Yeni mi buldun bu ismi?
Evet.
Ebrar ve annesinin adı.
Ebrar Güllü Çiçek.
<laughs> Bitti mi? Galiba bitti.
Az kaldı.
Tamam.
Tamam.
Evet, harika oldu.
Çok güzelmiş.
Evet. Biraz yağ dökelim.
Bunu koyup ben dökeyim yine de. Az.
Ben sana fırça vereyim.
Fırça tamam. Az döktün ya süreyim. Ben onları tamam mı?
Hı hı.
Böyle yağlarımızı yayıyoruz iyice.
Yapışmasın.
İyice yayıyoruz ki tam şeyimiz, kekimiz yapışmasın diye.
Evet.
Tam olduğunuz gibi gördüğünüz şöyle
Evet.
şöyle yapalım ki tam iyice şey olsun.
Sen kaç yaşına gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Hiç kendini tanıtmadın. Seni izleyecekler, merak edecekler.
Benim ismim Ebrar. O yüzden herkes bana Ebrar dediği için
Tamam, kaç yaşındasın?
5 yaşındayım. Abla abla.
Tamam, dur şuralarını yağlayayım bir dakika.
5 yaşındayım. Ben yapayım bunu.
Tamam.
Benim
Böyle yap. Tamam, senin pastan. Al. Yavaş yavaş.
büyüyor artık.
Derken
Göremiyorlar ama.
asla şuralardan bir alayım da.
Alayım oradan yiyeyim diyorsun yani.
Fırınımıza kaldırayım mı? Birisi gül çiçek tatlısı, diğeri de gül çiçek tatlısı. Yani öyle oldu.
İki renkli çiçek değil mi?
İki renkli çiçek. Yani üst üste ekleyelim ki güzel olsun.
Hı hı.
Ve kekimizi beğenirsinizdir. Abone olmayı unutmayın.
Abone mi olsunlar?
Sizi sevmeyi unutmayın.
Like atmayı.
Like atmayı unutmayın bir de.
Evet.
Bütün videolarımızı izlemek isterseniz neydi?
Şef Aslı'nda.
Şef Aslı'nın fotoğrafını görürseniz izleyin. Zile basmayı da unutmayın.
Akıllı bıdık. Ebrar Gülçiçek tatlısına da kekine de oradan ulaşabilirler değil mi?
Evet. Gördüğünüz gibi bakın. Bir daha ekelim mi şimdi?
Bitti artık.
Bitti. Fırınımıza kaldıralım.
Ne kadar pişireceğiz ama söylemedin.
30 dakika.
40 dakika güzel. Ne dersin? Anlaşalım.
Olur. 40 dakika ısıtacağız fırınımızı.
Evet. 40 dakikada pişecek. Sonra yine gelecek misin bunu göstermeye piştikten sonra?
Evet.
Sizi seviyorum de öpücük at.
Sizi hepsini seviyorum. Arkadaşlar kekimiz pişti. Şimdi ilk süsleme.
Az koy, az koy. Tamam.
Az koyduk. Vişneyi bir yapayım değil mi?
Birkaç tane koyabilirsin.
Gördüğünüz gibi vişnelerimi anam battı gibi.
İçine koy.
Aslında vişne bir kere meyvedir.
Evet.
Meyvelerimizden bir tane kaç tane ekliyoruz. <laughs> Güzelmiş. Gördüğünüz gibi eklediğimize göre vişne yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Yiyorum. Da hazır.
Evet.
Güzel yapın ki başlayın ona.
Tamam. İzlesinler mi yapabilmek için?
Evet.
Ne yapsınlar?
Görüşürüz. Link.
Like yapmayı unutmasınlar.
Like yapmayı unutmasınlar.
Tamam.
Vişne yemek istedim. Biraz mola vereyim. Vişne yiyerek.